Videoma başlamadan önce arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, önceden bir şey yaptım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya bu üç arkadaşlar gece yani gelebilir de gelim gelmeyebilir de. Tek hesaplaşmayla başlayalım. Mortis'le başlıyoruz. Açıldı. Abicim vurma. Bibi var, Bibi Bibi. Kaçtım. Şöyle giderek ilerleyelim. Ay abi. Ne oluyordu lan? altı kişi kaldı bu arada. Arkadaşlar ekiple video gelmesini istiyorsanız, yani arkadaşlarımla, YouTuber arkadaşlarımla video, video gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp like atmayı unutmayın. Bakalım bugün neler yapacağız. Öleceksin. Ölmedi abi. Biz ölecektik. Hayır Nitacık. Arkadaşlar bir aydan beri Supercell vermiyor karakter. Bir verse şaşırmıyor, şaşıyor. Ama hiç vermiyor. Abi. Kaç. Ağacım. Hayır, hayır, hayır. Hayır abi. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayın. Dediğim gibi dünkü gibi. Arkadaşlar bu video yani videolar dünkü videoya sekiz yani bugünküne arkadaşlar sekiz like gelirse kendimi göstereceğim. Dediğim gibi sözümü tutuyorum. Hadi gelsin bakalım like'lar. Arkadaşlar. Ve abi dur gözlenir gelsin. Kardeşim oluyor neyse. Arkadaşlar karakter dur karakter ya da değiştirmeyeceğim abi. Direkt tek hesaplaşmayla yine oynayalım. Ha. Bugün arkadaşlar bütün bölümleri oynayacağız.
Ve abi bir tane fark etmediğiniz olayı göstereceğim arkadaşlar. Bir tane YouTuber var, yani bir ismi var. O bunu görmedi asla. Kayboluyor abi. Böyle bir şey görmedim abi. Yani arkadaşlar bunun için bari bir like atın, yani like bir like. Çok görmeyin. Göstereceğim arkadaşlar onu da. Yani bu video yirmi dakikalık olabilir. Aa, attı at, çıktık lan. Ay tablet delirdi. Oyundan at, oyundan çıktık yanlışlıkla. Ya abi niye ne? Aa. Hah, açılıyor. Dın dın dın. Dın. Fark etmediğiniz olayı arkadaşlar göstereyim isterseniz şimdi. Evet geldik arkadaşlar. Şimdi hayır. Dostluk maçı kuralım bir. Dur, altın madeni de elmas kapmacada. Hayır abi. Abicim hayır. Altın şarj. Hayır abi ya. Altın madeniydi değil mi? Altın madeni. Vagon çılgınlığı. Büyük tuzak. Hızlı kaçış. Çifte. Hızlı kaçış değil. Esnek mankanda alt maden. Mantar tuzağı taşkanı. Taş madeni. Alt maden miydi lan? Vagon çılgınlığı var. Alt madende. Şimdi arkadaşlar buna giriyoruz. Karl'ın arabası. Heh. Arkadaşlar şimdi göstereyim size. Arkadaşlar bak. Dur. Karl'ın arabası var şurada gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Karl'ın arabası var. Şimdi Karl'la girersek kayboluyorum. Tekrar giriyoruz. Bakalım.
Tekrar bakıyoruz. Orada Carl'ın arabası var mı? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kayboldu. Gördüğünüz gibi kayboldu arkadaşlar. Fark etmediğiniz bir olayı gösterdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abi. Keşfettim ben. Keşfettim altı madende. Onu yapar abi, onu görürseniz abicim. Abi işte gördüğünüz gibi bir YouTuber vardı abi. Bir YouTuber görmedi. Ama ben gördüm. Ben gördüm. Böyle bir şey gördüm yani arkadaşlar. Bu arada bunun için bir like gelsin abi. Kayboldu lan. Oyunun yapımcısı yapmamış onu. Başka birisi yapmış. Kayboldu Carl'ın arabası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bütün bölümleri oynayacağız arkadaşlar bugün. Arkanıza yaslanın. Başlıyoruz. Hayır Piper. Kardeşim. Hayır abi. Keskin nişan. Oha. Abi. Hayır. Abi. Heh, öldük ya. Dört tane kupa çıktı. Şimdi abi elmas kapmaca oynayalım. Bakın. Çık. Şöyle. Bütün bölümleri oynayacağız. Hayır abi. Oy, vagon da geliyor. Saklan. Oradan vuruyor. Rico da oradan. Abi. Alın, Jackie'yi aldı. Ben de geldim. Abi niye ölüyoruz ya? Ölme. Oo, öldü adama bak be. Oyun dondu. Ay abi öldük ya. Geldik. Şöyle ultimizi atalım. Şöyle vuralım abi. Şöyle abi. Şöyle yandan atacağız. Arkadaşlar yani hadi lan. Abi.
Hadi. Abi ne keskin nişancıymış ya. Aha aha yenildik. Abi zaten ben şey elmas kapmacada çok kötü oynuyorum. Ben elmas kapmaca olmayanım. Elmas kapmacada çok kötüyüm vallahi. Bir takımda olduğum zaman elmas kapmacada maç bitti. Evet, maç bitti. Yenildik. Diğer takım ve biz. Abi dört tane niye eksiltiyor? Abi biraz savaş topu oynayalım. Savaş topunu başka kişiyle gireceğim. Emz'de gireyim istersen. Emz'de gireceğim. Savaş topuna. Ya niye neden atlıyorsun? Neden atıyorsun? Ya niye atıyorsun? Atma. Atıp da ne olacak? Sunucuya bağlanıyor. Arkadaşlar bir de şeymiş yani. Neyse arkadaşlar. Burada bitsin arkadaşlar. Yarın da video gelecek. Sağlıklı kalın, evde kalın. Görüşürüz.